Ya zor değil. Biz temelden vereceğiz bunu. Eğitimini yerleştireceğiz. Evla, kız çocuğu da benim evladım, erkek çocuğu da benim evladım. İkisi de namuslu, Allah yolunda olmak zorunda ki evlilikler güzel gitsin. Onun için evlenecek, evlendireceğimiz evlatlarımızın ahlakları mallarından da önce gelir, mülklerinden önce de gelir, servetlerinden, devlet memurluklarından önce gelir. Allah rızası için nasıl? E şimdi biz kız istemeye gidiyoruz. Baba tapu memuru gibi, tapu müdürü gibi. Bunun evi var mı? Allahu Ekber. Anasına gidiyoruz, icra memuru gibi. Şunları alacağım, bunları alacağım, bunlar. Vallahi icra o kadar bir şey koymuyor abi. Bakın baba tapu müdürlüğüne başlamış. Kızına ev istiyor, ana icra müdürü olmuş, mal istiyor. Böyle bir evlilik nasıl olacak Müslüman kardeşlerim? Soruyorum ben size. Eğer günümüzün şartlarında evlilikler istenseydi ev, araba, makam, vallahi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanındaki sahabelerin çoğu bekar kalırdı. Evlenemezlerdi. Ne evleri vardı ne arabaları vardı. Ara, o zamanki araba deve olsun. Yoktu. Ya Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Süheyb'i evlendirirken bir hanım kardeşimiz, zengin bir hanım kardeşimiz geliyor. Ya Resulallah bana uygun birisini bul diyor. Bak bana uygun birisini bul diyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bugün teheccüd namazına ilk gelen senin eşin olsun diyor. Dua et diyor Allah'a. Ben de öyle dua edeyim diyor. Ve nitekim bir e, evi olmayan, mescitte yatan bir tane sahabe kardeşimiz teheccüd namazı ilk okuluyor. Peygamberimiz onları görüştürüyor ve onları evlendiriyor. Bakın teheccüd namazına ilk kim geldiyse onunla evlendireceğim seni diyor. Sen de anlaşırsan. Olaya bakar mısınız? Biz evi var mı, arabası var mı? Peki adama soruyorum. Kızından, hani damattan ev isteyen amcaya. Amca sen evi kaç yaşında aldın? Hocam elli yaşında aldım. E sen yirmi yaşındaki gençten niye ev istiyorsun? Tamam amca, bu adamın üç tane evi var diyelim. Damadın. E istiyor da. Ama Allah'a imanı yok. Kızına kötülük yapacak. Kızına her türlü çirkefliği yapacak. Verir misin? Vermem hocam. O zaman diyeceksin ki kardeşim bu çocuğun imanına kefil misin? Namazına kefil misin? Allah korkusuna kefil misin? Allah yolunda olacağına kefil misin? Bana bu kefaleti iste. Evi Allah verir. Arabayı Allah verir. Mülkü Allah verir. Ama iman bizim sebebimizle olur. Biz vesile olacağız imana, namaza, Kur'an'a. Bizden bunu isteyeceksin Müslüman kardeşlerim. Burayı anladık değil mi? Aman Allah rızası için. Yani bu şartları bir tane kardeşimiz var. Hocam diyor evlendik diyor. Çok pahalı bir mobilya istedi diyor kayınvalide diyor. Taksitleri bitmeden diyor mobilya eskidi diyor. Ya ne oldu şimdi?
Taksitleri bitirmeden mobilya eskide attık. Şimdi çocuktan zorla ev isteyeyim, zorla araba isteyeyim. Siz inanıyor musunuz borçlu bir şekilde bu kadar borç yüküyle yatağa giren bir damadın, bir gelinin mutlu olabileceğini? Madem babasın, madem anasın, madem elinde imkan var, çocuğuna niye zekat veremiyorsun? Allah diyor ki çocuğuna zekat veremezsin. Gücün varsa, kuvvetin varsa, malın varsa yapacaksın diyor. Yap kardeşim. Çek altına arabasını. Madem bu kadar değer veriyorsun mala mülke, değil. Çoluk çocuğumuzu evlilik süreçlerinde Allah rızası için sizden rica edin, biraz dikkat edin. Bakın Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, böyle buyuruyor. Evlilik süreçlerinin en hayırlı evlilik, süreci en kolay olan evliliktir. En kolay evliliktir. Evliliklerimizi kolaylaştıracağız. Bugün inanır mısınız bir evlilik yani birkaç ay önce elli bin liraydı, şu an yetmiş beş bin lira. Yani normal bir evlilik bu, hesaplasak yetmiş bin lira diyelim buna, zina elli lira. Hani siz çocuğunuzdan, damadınızdan diyorsunuz ki kızımı almak için yetmiş bin lira getir diyorsunuz ya. O damat o kızı almaktan vazgeçsin. Şurada köşe bucak zina yerlerinde yetmiş lira zina yapıyor zaten. Sakın cemaat-i Müslümin hayra teşvik edelim. Hayra vesile olalım. Kolaylaştıralım. Evladım altının fiyatını görüyorsunuz. Şu kadar bilezik istiyorum. Niye istiyorsun? Hocam bilezik şart. Benim kızım öksüz mü ya? Vallahi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında böyle bir şey yoktu. Hazreti Ali'ye Hazreti Fatıma'yı verirken ya Ali neyin var? Ne yapabilirsin? Sünnet ya. Ya Resulallah bir zırhım var. Onu zırhını sat getir. Hatta Hazreti Osman alıyor, geri ona hediye ediyor. Onunla beraber bir ikram, bir şeyler, mihir neyse veriyor. Ne kadar olabilir? Bakın. Sorsan çeyizine şu vardı, bu vardı. Bir kapkacak, bir yatak. Ondan sonra birkaç eşya. Başka bir şey yok. Yani şuna emin olun, cennete var, şey, ahirete vardınız. Melekler soracak. Senin düğünün nasıldı? Beş yıldızlı oteldeydi. Tamam, sen cennete. Senin o düğünün nasıldı? Benim köyde yol kenarında oldu. Sen cehenneme. Böyle bir şey demeyecek melekler. Bizi düğünlerimize değil, yetiştirdiğimiz evlatlarla, yerine getirdiğimiz yavrularımızla, güzel ahlakımızla sorgulayacak Cenab-ı Hak. Ya kamera koyuyor adam, kamera düğünde önüne geç. Hocam çekil çekil diyor. Niye? Ne takıldığını görmem lazım diyor. Mübarek icra memuru. Böyle bir şey var mı ya? Sen bana çeyrek, ben sana çeyrek taktım, sen bana maşallah taktın. Adam birbirini mahkemeye verenler oldu ya. Yani tabiri caizse ne İslamiyet'te yeri olan, ne Müslümanlıkla bağdaşlaşan hiçbir şey hayatımıza geçmiyor. Daha çok çıkar üzerine kurulu yaptığımız evliliklerin yüzde doksanı daha sonra maalesef masum yavrularımızın cezasını çektiği evliliklere dönüşüyor.
Bir imamınız olarak İzmir'de bunu çok gördüm ve üzülüyorum. Nikah kıymaya gidiyorum. Yani resmi nikahlar da kıyılmış. Adamın yanında on yaşında bir çocuk var. O kadar güzel bir çocuk ki. Abi bu kim diyorum? Bu benim önceki eşimden hocam diyor. Sonra hanım kardeşimiz geliyor. Gelin ablamız geliyor kardeşimiz. Gelin hanım bu yanındaki kız kim diyorum? O da benim önceki eşimden hocam diyor. Yani inanın, inanın birkaç sene sonra şöyle olacak. Abla bu çocuk kim diyeceğiz? Bu benim üçüncü kocamdan, ikinci kocamdan veya ikinci hanımdan. Bunları da görmeye başladık. Doymuyoruz. Mutlu olamıyoruz. Evlilikleri sadece çıkar üzerine kurduğumuz için en kolay boşanma salonlarında, mahkeme salonlarında olan da yavrularımıza oluyor. Gerçekten oluyor ya. Ya annemizle anlaşamadı, ya babamla anlaşamadı. Hemen koparat. Böyle bir şey yok. Öncelikle gerçekten Allah razı olsun bu konuda benim ihmandarım olan bir abim var ve aile hekimi. Aile hakimi. Hocam diyor gelenlerin yüzde doksanı böyle diyor incir çekirdeğini dolduran sebepler değil diyor. En ufak şeyde hemen boşanalım. İlk sorduğum soru kesin emin misiniz diyor. Öyle deyince diyor biraz düşününce de ben bastırıyorum. Ya ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz? Kolay mı bir evliliği kurma, kurmak? Kolay mı bir hayatı birleştirmek? Ve birçoğunun Allah'a şükür döndüğünü gördük. Yani sakın cemaat-i Müslüman. Evet bakın Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında evlilik çok farklıydı. Gönül dili vardı. Teşekkür dili vardı. Evet Peygamberimiz bir gün eve geliyor. Ya Ayşe diyor evde ne var diyor ya. Ya Resulallah diyor. Biraz diyor ne var diyor. Biraz diyor ekmek, biraz da diyor sirke var. Ne buyuruyor? Ya sirke ne güzel bir yemektir diyor ya. Biz hocalar da şimdi sirkenin faydalarını anlatıyoruz. Peygamber bunu mu anlattı? Peygamber Efendimiz onu demek istemedi. Evde ne varsa, evde ne yenirse hanımının yüzüne vurmadan, kalbini kırmadan ne varsa yeriz demek. Hadisin anlamı bu. Yoksa sirkenin önemi değil. Bunu anlayalım. Ya sirke ne güzel yemektir, getir yiyelim. İşte hanım bey diyor ne hazırladın? O diyor ne getirdin diyor. Kavga gürültü bırakalım ya. Bir sofranın altında yanında toplanabilmeliyiz. Çoluk çocuğumuzla Allah rızası için. Mesela diyor güzele bakmak sevaptır. Bunu çıplak kadınlar olarak anlamayın. Güzel eşin olursa, hanımın olursa, hanımın yüzüne şöyle bakıp hanım vallahi ben seni çok seviyorum diyebilmek Kabe'yi görmüş gibi sevaptır ya. Soruyorum en son eşinize ne zaman seni seviyorum dediniz? Ya Al karşına, hanım vallahi ben seni çok seviyorum ya. Hanım ben senden razıyım de ya. Bir de bakayım kadında neler değişiyor. Veya hanım kardeşlerimiz, şu an internette dinleyen kardeşlerimiz. Yani bir gün siz deyin ya, eşin eve gelince kapıdan karşıla. Bey evimin direğisin, Allah senden razı olsun. Sokaktaki bir adam bana elli lirayı karşılıksız ver, vermezken sen bana yavrularıma bakıyorsun, evime bakıyorsun. Hay Allah senden razı olsun. Kocacığım de bakayım ne değişecek ya? Bugün eve gidince sizden bir şey rica ediyorum. Sohbetimiz yarı bile olmadı da Allah rızası için. Hanımı karşınıza alın, yaşı kaç olursa. Hanım on senedir beraberiz. yirmi senedir beraberiz. Senden rica ediyorum. Benim rahatsız olduğum bir huyum var. Allah rızası için hanım yarın ahirette karşıma çıkma. Benden istediğim bir şey var. Huy olarak, davranış olarak benden ne istiyorsun hanım? Söyle yapayım. Hanım kardeşlerimiz de size söylesinler. Bey, benim bir sıkıntım var mı? Bir böyle bir istişare yapalım ya. Bir iş yerinde adam gerçekten öyle ya. Bir yerde oturuyor, telefonu çalıyor. Açıyor. O bir tane iş kuracak, para alacak. Nasılsınız, iyi misiniz? İyiyim efendim, teşekkür ederim, kapatıyor. Hanım arıyor, kapat işim var, tak. Ya sen hanımınla yirmi dört saat beraber oluyorsun. O adamı belki bir dakika göreceksin ya. Ona gösterdiğin dile bak, hanımına gösterdiğin dile bak. Ya Allah rızası için onlara değer verelim. Biz duayı ondan bundan alacağız diye dururken dua kapılarımız evimizde. Evimizin direkleri. Onların duasını alsak sırtımız yere gelmeyecek. Vallahi yere gelmez ya. Allah rızası için buna dikkat edelim. Rabbim bu dili kullanabilmeyi nasip eylesin inşallah. Tabi sahte bir romantizm kurmayalım. Gerçek bir sevgiyle Allah rızası için o yolda gidelim. Bakın bir doktora gittiniz. Doktor, doktor neyin var dediniz. Doktor dedi ki hiçbir şeyin yok. Varsa turp gibisin ama ağrılarınız var. Dışarı çıkarsınız, bu doktor hiçbir şey bilmiyor ya. Başka doktora gittiniz. Doktor dedi ki ölüyorsun. Şurada yaran var, şurada hastasın, burada. Dışarı çıkarsınız adam gibi doktor bak yalan söylüyor. Tespiti yaptı dersiniz. Onun için Hazreti Ali'nin bir sözü var. Es-sadiku men sadaka la men saddaka. Dost doğruyu söyleyendir. Sizi doğrulayan değildir. Hanımlarımıza, çoluk çocuğumuza bizim yanlışlarımızı söyleyince onlara değer verin. Sakın ha benim yanlışımı söylüyor diye onları azarlamayalım. İnşallah haftaya yine devam ederiz. Rabbim cümlenizden razı ve memnun olsun. Rabbim güzel bir aile kurabilmeyi, aile muhabbetleriyle yaşayabilmeyi, Peygamber Efendimizin kurduğu aile saadetine ulaşabilmeyi bizlere nasip eylesin. Cümlenizin cuması mübarek olsun inşallah. Lillahi Teala'l Fatiha.